Size. Şimdi Sedanur'u görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, kahveye zehir koymuş mu gibi e, şeyler konuşuldu fakat o fincanlar araştırılmış, e, bakılmış. E, öyle bir şey çıkmadığını söyledi ama Mithat'ın her söylediğine de inanmıyorum. Eğer ekran değiştiyse, ben de değişmedi hala. Sizde değişti mi bilmiyorum. Serap Hanımcığımı görmeye başladınız mı? Engin, sen görmeye başladın mı? Ekranda.
Bakıyorum. Evet evet.
Tamam. Şimdi bugün çok çok önemli gelişmeler oldu. Serap Paköz'de gerçeğin peşinde de. Ee, Sedanur Uludağ Antalya Gazi Paşa'dan kayboldu. yirmi bir yaşında. yirmi dört Kasım sabahı direksiyon dersine gitmek için evden ayrılıyor. Sedanur dersten sonra sabah on gibi çıkıp kız arkadaşlarıyla pastanede buluşuyor. Akşam ise Antalya'daki Ekmel Mahallesi'nde halasının oturduğu, halasıyla birlikte oturduğu eve geri dönmüyor. Ailesi de Güney Mahallesi'nde yaşıyor Sedanur Uludağ'ın. E, durumu polis ekiplerine bildiren aile hemen e, arama çalışmalarını başlattırıyor. yirmi beş Kasım'da arama çalışmaları başladığında Sedanur'a dair hiçbir iz bulunmuyor. Günler sonra o gün elinde olduğu düşünülen siyah bir şemsiye e, koru tarafında bulunuyor. Anne Zülfü, baba Cevdet e, Bey elli yedi gündür kayıp olan kızlarını gerçeğin peşinde Serap Paköz'ün programında arıyorlar. E, ve bir Mehmet denilen baba tarafından kuzen ortaya çıkartıyor Serap Hanım. Bugüne kadar polis bir hafta sonra sorgusunu aldığı halde kuzen Mehmet hiçbir şekilde e, aileye ne Sedanur'la ilgili bir bilgi vermiş, ne Sedanur'la ilgili bir soru sormuş, ne de Sedanur'la ilgili e, endişesini, kaygısını aileyle paylaşmış. Serap Paköz'ün programına çıktıktan sonra kendilerinin ekibinin, Serap Hanım'ın ekibinin araştırmaları sonucunda Mehmet denilen kuzene ulaşılıyor. Biz daha öncesinde ailenin yönlendirmesiyle Fatih denilen kuzene ulaşmıştık. Bu da Mehmet. Şimdi Mehmet baba tarafından kuzen ve e, samimi bir diyalogları oluyor Sedanur'la. Hatta bir dönem bir sevgililik durumu da oluyor. Kısa bir dönem sevgililik durumu da oluyor. Konuşuyorlar, flört ediyorlar ama daha sonrasında arkadaş olduklarını söylüyor. Dediğim gibi Sedanur kaybolduktan sonra bir hafta sonra polis Mehmet'in ifadesini aldığı halde Mehmet akrabası da olan aile fertleriyle hem bunu paylaşmıyor hem de Sedanur'un kaybıyla ilgili herhangi bir şey sormuyor, konuşmuyor. Tuhaf, tuhaf, çok tuhaf.
Sonra bir gün telefonla konuşurken Mehmet ve Sedanur, Sedanur birden karnım çok ağrıyor diyor ve Mehmet motorla halasının evinden Sedanur'u alıyor ve hastaneye götürüyor. Hastanede Sedanur'a kan tahlili yapılıyor, serum bağlanıyor ve e, o arada Sedanur sevgilisi Muhammed Can'ı da arıyor, o da geliyor. Muhammed Can'ı da Mehmet için kuzenim diyor. Yani aralarındaki e, ilişkiyi söylemiyor, kuzenim diyor. Ve e, Mehmet'le şöyle söyleyeyim, kısa süreli bu görüşmeleri Mehmet'in anlatımına göre böyle son buluyor. iki üç Eylül'de yaşanıyor bu e, olay, hastane olayı, karın ağrısı şikayetiyle gitmesi ve adli tıp uzmanı Taner Güven Hoca da bu karındaki sertlik ve ağrının sebebinin apandist ya da dış gebelik olabileceğini, belki de bir hamilelik sonucu da bunların e, bu semptomların yaşanabileceğini söylüyor. Ya tabii ki bu ellerinde herhangi bir belge yok ama kendisi e, doktor kimliğinle bu e, ne derler öngörüyü yapabiliyor. Yani kaybolmadan yedi hafta önce karın ağrısı şikayetiyle onu halasının evinden alıp hastaneye götüren Mehmet. Hastaneye gittiğini, o gün hastaneye gittiğini, iki üç Eylül'de hastaneye gittiğini halası bilmiyor. Anne baba da bilmiyor. Oradan eve geldiğinde Sedanur halasına karnım ağrıdı da gittim, serum da taktırdım, ee, işte şöyle şöyleymiş hala demiyor, asla söylemiyor. Şimdi buradan bir dedikodu çıkıyor ortaya. Yani aslında Kuzen Fatih'in ailesinin ortaya çıkardığı söylenilen bir dedikodu var. Sedanur hamile mi? Sedanur hamile mi diye bir dedikodu çıkıyor Gazipaşa'da. Peki bu dedikodunun kimden çıktığını, nasıl çıktığını aile cevap veremiyor, bulamıyor. Fatih'in ailesinden şüphelendiklerini, Kuzen Fatih'in ailesinden şüphelendiklerini söylerken baba Cevdet diyor ki o hastanenin, gittikleri hastanenin kayıt memuru diyor, Sedanur'un annesinin yani benim eşimin akrabası diyor, kayıt memuru. Hasta kabulü var ya kapıda. O işte diyor Sedanur'un annesinin akrabası diyor. Yani eğer gerçekten bir hamilelik varsa ve e, kayıt memuru kişi de sizin akrabanızsa bu bir şekilde Gazipaşa'da duyulur mu? Duyulur bence.
Evet, bir görgü tanığı telefona bağlandı ve dedi ki Gazipaşa'da bir dedikodu vardı. Hani kız kaybolduktan sonra. Kız hamile ve e, Anamur'da yaşıyor. dokuz ay sonra gebelik sonlanınca ortaya çıkacak deniyordu. Bu arada bizim dikkatimizi çekti diyor görgü tanığı. Ee, enişte Sabri de, yani halanın eşi enişte Sabri de Anamur'da çalışıyor, ne tesadüf diyor. Ya aslında ima ediyor. Bugün çok önemli bir gelişme yaşandı. Enişte Sabri yayına katılacakken e, Serap Paköz'ün ekibinden Murat Bey onunla röportaj yapacakken muz bahçelerinde muhtar sürükleyerek enişte Sabri'yi kaçırmış. Bakın çok önemli. Muhtar sürükleyerek enişte Sabri'yi muhabirden kaçırmış. Size enişteyi yedirmeyiz gibi şeyler söylemiş. Bu iş çok tuhaf bir hal aldı. Bunun üzerine Serap Paköz de çelişkileri ortaya koydu. Hala o gün e, işten yağmurlu olduğu için eşinin, eşi Sabri'nin eve geldiğini, eve, eve erken geldiğini, motosikletle geldiğini, motosikletin kapıda olduğunu söylüyor geçmiş röportajlarda. Enişte Sabri de neden geldin diye bunun üzerine Serap Paköz sorunca, çünkü bu adam iki hafta on gün eve gelmezmiş, muz bahçelerinde çalışırmış. Sen o gün yirmi dört Kasım günü yağmur şakır şukur sen motorla ıslana ıslana neden geliyorsun eve dendiğinde diyor ki enişte Sabri, gelmem gerekiyordu, geldim diyor. Bu soğuk ifadesinin başka yerlere çekileceğini anlayan enişte Sabri ee, daha sonrasında şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki tesadüf o gün ee, taksiyle geldim diyor. Yani taksi dediği bir arkadaşının arabasıyla geldim. Petrolden de eve kadar yürüdüm. Üzerimde de bir yağmurluk vardı diyor. Islanmadım diyor. Enişte, muhtar, Mehmet bu kadının, bu genç kadının başına ne geldiyse yüksek ihtimalle ilgisi ve bilgisi olan kişiler. Serap Hanım bu işin üzerine gittikçe daha neler çıkacak bilmiyorum. Ama bir muhtarın e, olayla ilgisi olan, onların evinden kaybolan bir genç kadınla ilgili konuşması gereken kişiyi, yetişkin kişiyi, yani e, bu on yedi yaşında çocuk değil ki sen bunu al götür. Koskoca adamı, hadi böyle söyleyeyim, koskoca adamı sen muhabire röportaj vermeyeceksin diye sürükleyerek kaçırmasının altında siz ne arıyorsunuz? Ben çok tuhaf buldum açıkçası. Bu muhtarlara da ne oluyor bilmiyorum. Yani erkek nüfusunu mu çoğaltmaya çalışıyorlar? Bu, e, burada bir kadın kaybolmuş ve Sabri enişte konuştukça açılıyor, açıldıkça saçılıyor. Neden susturmak istiyorlar? Neyi söylerse rahatsız olacaklar? Neden savunuyorlar? Neden koru-, koruyorlar? yirmi bir yaşında bir kadın, genç bir kadın ortada yok. Gerçekten bu nasıl bir aymazlık? Neyi savunuyorlar, neyi koruyorlar anlamadım. Ee, şimdi gelelim halaya. Hala bugün ağladı. Ee, yok öyle bir şey, benim eşim yapmaz dedi. Ee, ben daha benim eşim yapmaz derken şimdi bizim kızlar der ki Kemal'im yapmaz derler dedim. E, Kemal'im yapmaz dedi yani. Şimdi, e, Zöhre hala. Zöhre hala o da karın ağrısı şikayetiyle Seda Nur'u yirmi bir Kasım'da hastaneye götürüyor ve serum taktırıyor. Yani, e, Seda Nur karın ağrısı şikayetiyle sürekli hastaneye gidiyor ve serum takılıyor. Yani kaybolmadan üç gün önce de Zöhre hala onu hastaneye götürüyor. Nasıl şiddetli bir karın ağrısıysa bu, gittiklerinde bu kızcağızı yatırıyorlar, bir de serum takıyorlar. Fakat bu kızın karın ağrısının sebebini ne Mehmet söylüyor ne de Zöhre hala söylüyor. Söylerler genelde. Söylerler. Yani gazsa gaz, apandisse apandis, dış gebelikse dış gebelik, hamilelikse hamilelik. Ben bilinmediğini düşünmüyorum. Seda Nur'un sürekli, e, sürekli derken yedi hafta öncesinde ve yedi hafta sonrasında kaybolmadan önce hastaneye gidip karın ağrısı şikayetinden bahsedip serum taktırtmasının bir sebebi bence var. Siz neler düşünüyorsunuz? Gizem diyor ki yok artık sürükleyerek mi kaçırmış, izlemedim ben diyor. Sürükleyerek kaçırmış arkadaşlar. Sürükleyerek Sabri'yi muhtar sürükleyerek kaçırmış muz bahçesinden, röportaj yapacak diye Murat Bey'in yanından. Gülsüm Aktaş diyor ki muhtar olayın neresinde? Vallahi ben anlamadım bu işi. Hatice e, halanın ruhu bile duymaz demiş. Çilek kız düşük tehlikesi olabilir demiş. Şimdi gelelim bu düşük tehlikesi hikayesine. E, hastaneye bu şekilde yetişkin, işte reşit, doğru kelime reşit. Reşit bir genç kadın hastaneye gittiğinde düşük tehlikesinden dolayı e, bir serum bağlıyorlar mı? Bağlıyorlar. Hamileliğimde bir kez yaşadım. E, sadece Doğuma dört hafta falan kalmıştı ve erken gelmeye çalışıyordu bebek ve beni bu şekilde bir serumla bir gece boyunca hastanede tuttular. Ee, akşamüstü saatlerinde gittiğim için gece tuttular. Sabah gitseydim yüksek ihtimalle akşam taburcu edeceklerdi. Bu da devlet hastanesi değildi. Özel bir hastaneydi. Özel hastanede kalman için çok sebep vardır. Onlar seni orada bırakmak için çok sebep uydururlar. Ee, hemen öyle o serum bitene kadar kal- kaldım. Ondan sonra da hiçbir şeye bağlanmadı. Bu kızı da öyle düşünelim diyorum. Hani sabah gitse, akşam gelse e, gebeliği durdurmak için, yani doğumu durdurmak için öyle söyleyeyim. Erken doğumu durdurmak için böyle bir e, şey yapıyorlar, müdahale ediyorlar. Bana da oldu. Şimdi Sedanur'un, aa Marcel'in sana haritadan çizip Instagram'dan attım bakabildin mi demiş. Görmedim. E, Instagram ismin ne? Öyle bakayım. Görmüyorum. Bu, bu şekilde şeye düşüyor, isteklere düşüyor. Neden kayıtlara bakılmıyor? Çok saçma. Ben inanıyorum pazartesi günü Serap Paköz e, hastane kayıtlarıyla, bu kız kayıp olarak arandığı için hastane kayıtlarıyla e, yayına gelecek ve bir şekilde bizi bununla ilgili bilgilendirecek. Ben buna inanıyorum. Garibin biri yazmış. Hangi hastaneye gittiyse oradan anlaşılır teşhis. Bulamadılar mı hastaneyi? Hastaneyi biliyorlar ama hasta hakları gereği e, paylaşılmıyor olabilir. Polisin bu şeyleri istiyor olması gerekir. Bugün elli yedinci gün. elli yedi gündür kayıp bu hanımefendi. Veganova, e-nabızdan doktorlar, e-devlet şifresi olanlar bakabiliyor demiş. Anne var, baba var. Hastaneye Ahmet Mehmet götürüyor. Tuhaf. Çok tuhaf bir hikaye. Ben şuraya kadar olan şeyde halanın iyi niyetinden, bugüne kadar olan bölümlerde halanın iyi niyetinden, siz enişte yazdığınız halde ben enişteden e, şüphelenmeyerek e, hayatındaki erkeklerin sorgulanması gerektiğini düşünüyordum. Ama bugün muhtarın enişteyi kaçırması üstüne Serap Hanım'ın enişte ve halanın çelişkili açıklamalarını yayına getirmesiyle birlikte benim bütün seyrim, bakış açım bu konuya dair değişti. Onların evinden kayboluyor arkadaşlar. Onların evinden kayboluyor. En son onların evinden çıkan bu kız geri dönüp dönmediği bilinmiyor. Ee, geri dönmüş de olabilir. Bakın gerçekten bu bilinmiyor. Geri dönmüş de olabilir. O evde de bir şey yaşanmış olabilir. Kuzenler kesinlikle konuşmuyorlar. Anlatmak istemiyorlar. Yani siz o evde yaşamışsınız. Sedanur'la bir paylaşımınız olmuş. Ya bu hikayenin Ya nasıl diyeyim ya? Sizi rahatsız eden, sizi bağlayan kısmı ne yani? Hadi herkesi bağlayan bir kısmı ama muhtarı bağlayan kısmı ne arkadaşlar? Çok değişik bir şey değil mi ya? Ve Turya adım. Demiş, bakayım. Şu an tekrar atarsan üstte kalır. Tekrar atma şansın var mı? Ee, istekler çok dolu oluyor ya. Enişteyi görene kadar ben de şüphelenmemiştim. Evet ama sonra benim bütün algım değişti. Bu olaylar tuhaf bir yere gidecek. Serap Hanım bu işin peşini bence bırakmasın. Evet, buldum seni. Buldum, şimdi buldum. Ee, bana güzel bir harita çıkartmış. Bunu pazartesi günü konuşalım, olur mu? Bunu pazartesi günü konuşalım. Ekran görüntüsünü de aldım. Şimdi haritanın üzerinden şöyle sarı olarak işaretlediğim bir yer var ya. Orası ee, kaybolduğu yer mi? Kırmızı olarak işaretlediğin yer mi kaybolduğu yer? Dur bakayım. Evet, çizimde pembe ile yeşil yolun kesiştiği noktadan ilerisi ortak yol, başka yol yok. Pembe ile de üstünden gitmem gerekirdi. He, tamam. Kızın eniştesinin zihinsel engeli varmış. Biraz korkulandı. Ama ben sana söylemek istedim. Ee, enişteyle ilgili söylediğin şeyi hmm, e, yayında söyleyebilir miyim? Enişteyle ilgili verdiğim bilgiyi yayında paylaşabilir miyim? Pola muhtarın tanıdığı olabilir diyor. İşin içinde olabilir diyor. Ya muhtarın bu işin içinde olmasını pek anlayamadık ya, o yüzden. Ee, şöyle söyleyeyim, bir rivayete göre diyeyim, bir söylentiye göre eniştenin zihinsel bir engeli olduğu düşünülüyormuş, söyleniyormuş, öyle söyleyeyim. Tamam. Ben bu görüntüyü ekrana şu an veremiyorum ama e, bir dahaki yayınımda mutlaka açacağım. Bir ihtimal kız hamileydi. Hala da bana emanet, kız evlilik dışı hamile kaldı diye panik yapıp kızı merdiven altı bir yere götürüp kürtaj mı yaptırdı acaba? Kan kaybından ve mikroptan da ölebilir diyor. Söyleyebilirsin tabii ki demiş. Ee, o zaman şöyle söyleyeyim. Eniştenin zihinsel bir engeli olduğu söyleniyormuş.
Ee, Lal diyor ki Berrak Hanım, kızın sadece saklandığını düşünüyorum. Kız bu olayların bu denli ayyuka çıkacağını düşünmemiştir. Kuzenler olayı bildiği için susuyordur. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, bu kadar uzun süre saklandığını düşünmüyorum. Keşke öyle olsa. İçimden de inşallah öyledir diyorum ama ben böyle düşünmüyorum. Çünkü biz Antalya'dayız ve Antalya'ya ait birçok e, haber mec- mecrasına, e, sosyal medya haber sitelerine işte üyeyiz. Hem Facebook'ta hem Instagram'da, e, WhatsApp gruplara da üyeyiz. Böyle haberler geliyor. Mesela kayıplar, e, insanlar kaybolduğunda geliyor, işte birinin vefatında geliyor, bir şey bulunduğunda, cüzdan bulundu, o bu falan. Böyle durmadan Antalya ile ilgili haberler geliyor. Önceleri çıkmayı düşündüm bu haber sitelerinden ama sonra baktım ki bizi ilgilendiren çok şey oluyor. Mesela ben öğretmenimizden önce öğreniyorum e, okulların tatil edildiğini. Hani bu yüksek fırtınalar çıktığında, şiddetli e, yağmurlar geldiğinde falan e, oradan haberleşiyoruz. Bu yüzden çıkmadığım için şöyle söyleyeyim. Sedanur Uludağ ile ilgili haberler e, o kaybolduğunda bana da geldi. O bütün internet sitelerine de geldi. Sedanur bu kadar ses getireceğini bildiği bir şeyde inatla saklanabileceğini düşünmüyorum açıkçası. E, Marcel'in diyor ki bir de abla yayında biraz kendi isteklerine göre ilerletiyorlar. Bizim mesela ilk günden bildiğimiz şeyleri birkaç gün sonra söylediler diyor. E, ama şöyle de düşünebilirsin. Aile pek konuşmuyor. E, Zülfü Hanım da pek konuşmuyor. Mesela bugün hastanedeki danışman olan kendi akrabasını bile söylemedi. Benim aklım fikrim durdu dedi. Aklıma gelmiyor dedi. Yani öyle çok e, olayları anlatan birisi değil yani. Ayşe Akkuş ver Berrak'cığım, Didem her duyduğunu söylüyor ya demiş. <laughs> Kız da farklı yaklaşmaya çalışmış diyor. Neyle ilgili Ayşe? Neyle ilgili farklı yaklaşmaya çalışmış? Ya kızın bir erkek arkadaşı var. Kendine ait bir hayatı var. Ee, ailesinden bağımsız yaşamaya çalışıyor. İddiaya göre e, ev arıyor. Kendine bir hayat kurmaya çalışıyor. E, o motosiklet işte şey yapıldı, teşhis edildi ama eniştenin de motosikleti var. Ee, kuzen Mehmet'in de motosikleti var. Fatih de tuhaf davranıyor. Herkes tuhaf davranıyor. Bu hikayede açıkçası doğru düzgün davranan kimse yok yani. Veganova, e, Berrak Kepez'de kolları ve başı olmayan evet erkek cesedi o. Hemen hemen okudum. Evet, erkek cesedi.
Ayşe Akkuş, enişte kıza farklı gözle bakmış, kız rahatsız olmuş diyor. Vallahi kız gitmek istemiş. Halası her ne kadar ben çocuklarımı oda aldım, e, o odaya çocuklarımı değil onu yatırdım, e, çok mutluyduk dese de kız ev aramaya başlamış, gitmeye çalışmış, e, bir kaçış yolu aramış. Artık neyden ne şekilde çıkmak istiyorsa o evden çıkmaya çalışmış. Ama durum ortada yani. Evet, bu iki konunun da takipçisi misiniz? Siz de seyrediyor musunuz? Ee, yani hem saatler de çakışmıyor. Gerçeğin Peşinde programı bittikten sonra Didem Arslan Yılmaz'ın programı, progr-, programı başlıyor. Ee, yani takipte misiniz? Ne yazık ki Nevin. Pola diyor ki Fatih muhtarın akrabası değil miydi? İki tane muhtar var Pola. Onu açıklar herhalde, e, Serap Hanım. İki muhtar var. Ben izliyorum demiş. Evet, iki konuyu da seyrediyorum. Sırf bu bölümlerini. Ben de sırf bu bölümlerini izliyorum. Emine de evet demiş. Nil, çalıştığım için senden dinliyorum genelde demiş. Bu yüzden en başından anlatıyorum Nil. Ee, izleyen arkadaşlar için biraz papağan gibi oluyor. İşte şu tarihte kayboldu, böyle oldu, şöyle oldu diye ama ben böyle birazcık hızlı geçiyorum oraları sizin için. Ee, yeni takip edenler için. Ee, hem bu şekilde akılda kalıyor. Ee, hem de ben Sedanur'la ilgili en başında bana gönderen bir arkadaş vardı. Ondan mesaj bekliyorum. Sanki bir başka bir şey daha söylemişti bana. Eğer faydası olacaksa o kişi bana mesaj atarsa ya da ben onun eski geçmişteki mesajları bulmak benim için çok zor. Eğer bulabilirsem Serap Hanım'a göndereceğim. Yani, e, ihbar hattına yollayacağım. Bir şey söylemişti ama bu Sedanur kaybıyla ilgili gibi kalmış benim aklımda. E, oysa önemli. Evet, ilk günden beri deli merak ediyorum ben demiş Ayşe Akkuş. Hatice de izliyormuş. Evet arkadaşlar, e, bu iki konuyu onlar işlediği sürece ben de takipteyim. E, heyecanla da bekliyorum. Ne olacağını da bekliyorum. Bu iki genç hanımefendinin başına ne geldi? E, pür dikkat seyrediyorum. Aynı zamanda Arife Gökçe ile ilgili sizin gönderdiğiniz bütün mesajları, gönderdiğiniz canlı yayınları, e, izlemeye çalışıyorum. Ama, e, çok abuk sabuk şeyler de geliyor içlerinden. Kusura bakmayın ama insanın yani izlemek için, e, beynini yanındaki masaya koyması gerekiyor.
E, zaman çok kıymetli. Lagaluga'ya ayıracak vakit yok. E, ben böyle daha çok hap gibi şeyler seyretmeyi seviyorum. Bu aralar podcastlere sardım mesela. Podcast, horror post-, podcastler, böyle, e, cinayet podcastleri falan, bunları dinliyorum. Çünkü bu arada dinlerken aynı zamanda işimi de yapıyor oluyorum. E, kulaklığımı takıp, e, işimi yapıp, e, bu örgü falan örüyorum. Gördünüz mü bilmiyorum. Öyküye, e, canavarlar falan örmeye başladım. E, karne hediyesi, öyle diyelim. Yani keyifli hobilerimi de yaparken dinleyebildiğim şeyler oluyor. Onun için böyle birazcık daha, e, hap gibi <laughs> şeyler dinlemek hoşuma gidiyor. Küçültülmüş, kısaltılmış şeyler. Yoksa dört saat, dört beş saat böyle beş altı tane adamın bağlanıp böyle birbirlerine boş boş bakıp aa, u, e demeleri böyle be-, beni pek sarmıyor açıkçası. Hızlı hızlı oluversin, bitiversin istiyorum. Ee, Arife Gökçe ile ilgili de takipteyim. Ee, oradan da bir haber veren birileri var. E, tabii ki tek kaynak var bende. O da, e, Sinan Sardoğan'ın bir akrabası. Bu yüzden, e, tek kaynak olduğu için beni arayıp bana anlattığı her şeyi gelip size anlatmıyorum. Yoksa elli tane yayın açarım. Ama, e, tek kaynak işte. Anlatabiliyor muyum? Yani güvenilmez demiyorum. Taraflı olur diyorum. Güvenilir ama çok taraflı olur. Öyle söyleyeyim. Yoksa söylediklerini paylaşabilirim sizinle mesela hafta sonu için. E, arzu ediliyorsa bugüne kadar anlattıklarını yine dört saat boyunca değil, <laughs> yine insani şartlarda, e, kısaltarak önemli yerlerini anlatıveririm. Ben Seda Nur'u takip etmem ama Serap Paköz çok başarılı. Seda Nur'u niye takip etmiyor kız? Eski bir mesele. <laughs> Ben bilemedim valla. Ee, Nil, ben de dinliyorum podcast. Çok iyi gidiyor kesinlikle. Aslında, ee, Marcel'in siz her şeye vakıf olduğunuz için, bu konunun içinde olduğunuz için Sedanur Uludağ ile ilgili diyor bu program çok yavaş ilerliyor diyor. Marcel'in arkadaşları Seda Nur'un da arkadaşları, bu yüzden böyle yazıyor. Siz de yayına bağlanmakta ısrarcı olun.
Bildiklerinizi, arkadaşlarınızın bildiklerini anlatmasında destekçi olun. E, yayına bağlanmakta ısrarcı olun. elli yedi gün oldu bu hanımefendi ortada yok. Başına ne geldiyse bir an önce ortaya çıksın. Çok güzel bir kadın. E, gelecek vaat eden bir kadın. Ama benim iç sesim ortada olmadığına dair umarım, umarım yaşıyordur, hayattadır ve bir şekilde ortaya çıkar. Sedanur çok kalabalık demiş. Ee, şu manada tabii ki e, isimler manasında söylüyor. Evet, Muhammed Can var, Mehmet var, Fatih var, enişte var, işte falan falan, ondan bahsediyor herhalde. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Lütfen çıkmadan önce beğen tuşuna basınız. E, hafta sonu yayın yapmam pek, e, ama böyle sizin için özel bir şey hazırlarsam mutlaka Instagram story'imden ve e, YouTube topluluktan duyurmaya çalışırım. E, pazartesi günü görüşmek üzere diyorum. Hafta sonu için söz vermiyorum ama hafta sonu dediğim gibi özel bir şey hazırlarsam sizin için karşınızda olmaya çalışırım. Bunu da size Instagram'dan ve YouTube e, topluluktan ileteceğim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.